Şimdi başlıkla kapağı görünce bu oyunlar neymiş dediğinizin farkındayım. En kötü kapakta oyunlar varsa ya niye nefret ediyor acaba demişsinizdir. Biliyorsunuz ben son bir iki aydır Souls oyunlarına alışmaya çalışıyordum. Geçen ay Mortal Shell'i bitirdim ki bitirdiğim ilk Souls oyunuydu. Gayet de keyif aldım. Tüm skinleri açtım, tüm silahları bulup geliştirdim, tüm bosslara toplamda bir kere ölerek de oyunu bitirdim. Valla hikaye olarak pek bir şey anladım desem yalan olur. Bir tane bile diyaloğu okumadım. Öyle vurdum geçtim, vurdum geçtim. Hatta lakap olarak kendime de kuzenimin FIFA'daki lakabı olan vurup geçiciyi seçtim. Sonra bir baktım hayvan gibi güçlenmişim. Kesemediğim herkesi peynir ekmek gibi doğruyorum. Söğüş yapıyorum adeta. Sonra dedim ki işte budur. Ben bu oyundan aşırı zevk aldım. Vuruş hissi falan 10 numara geliyordu. Üstüne üstlük hiç Souls tecrübem yokken yavaş yavaş bu türe alışmaya başladım. Ama sonra bir şey kafama dank etti. Ulan bugün bir baktım ben Souls oyunlarından başka oyun oynayamıyorum. Oynasam bile bu oyunlardan keyif almıyorum. Daha doğrusu alamıyorum. Bakın Mortal Shell bitirdim. Ardından Elden Ring'e başladım. Öte yandan Sekiro oynamaya devam ettim. Bir de bu Allah'ın belası, iğrenç, üstüne kusulası, kaka gibi olan Wo Long'u indirdim. Ayrıca oyun Game Pass'te var yani Steam'den alamadım. Çok pahalı çünkü. Abi ben ara ara girip Wo Long oynarken bir baktım. Ulan bir sürü boss kesmişim. Bunun ardından 20 saat gidip Elden Ring oynadım. Oyunun daha %3'ünü 4'ünü falan bitirdim. Daha 2 tane ana boss kestim orada da. Bir yandan da Sekiro'yu oynuyorum. Orada bir sürü boss kestim. Orada da en sevdiğim boss buydu. Futbol spikeri gibi bağıran dayımız. Gerçi bu mini boss ama olsun, ben zorlandım şahsen. Sonra dedim ki ulan ben ne yapıyorum? Souls oyunu oynamak ne? Daha bir iki ay önce bu oyunların gelmişine, geçmişine, geleceğine, dününe, bugününe, hayatına sövüyordum. Ne oldu oğlum sana Kinay? Neye dönüştün sen? Sonra dedim ki bir dur oğlum, bir kendine gel. Bu kadar iyi oyunu üst üste oynarsan oynadığın diğer oyunların hemen hemen hepsi sana sıkıcı gelmeye başlayacak. Ben kendi tabirimle buna yokluk görmemiş oyuncu sendromu diyorum. Ve maalesef ben buna tekrar yakalandım. Ve bunu atlatması bana göre gerçekten çok zor. Ben bunu en son 2018 God of War'da yaşamıştım. Köpek gibi God of War oynadıktan sonra oynadığım diğer oyunlar bana hiç keyif vermemeye başladı.
Zevk alamıyorum.
Ben de çıtayı bayağı düşük tutup eskiden ne kadar sevdiğim oyun varsa şu anda oynanışı eski olan hepsini tek tek tekrardan bitirmeye karar verdim. Bir tur Metro 2033'ü bitirdim. Üstüne bir tane Pumpkin Jack, Far Cry 3, bir de Prince of Persia Warrior Within patlattım. Yemin ederim bunları bitirmesi God of War'dan sonra işkence gibi geldi. Ama başardım. Sonra bir baktım bu sendromdan kurtulmuşum. Yani RDR2 falan oynayabiliyorum. Sıkıcı gelmiyor. <laughs> RDR2 fanları yine her şeyime sövecek. Ya şaka yapıyorum bu arada, alınmayın. Bana göre sıkıcı geliyor oynanışı. Gayet normal bir şey yani. Başkasına çok eğlenceli gelebilir. Ben kötü olduğunu da söylemiyorum. Sadece bana göre sıkıcı. Yoksa gayet güzel, kaliteli bir oyun. Ama şu anda bunu söylemem lazım ki ben bir malım. Bakın mal diyorum. Katıksız süzme bir malım. Ne olduğunu, niye mal olduğumu hemen anlatayım.
Gelin kısaca yokluk görmemiş oyuncu sendromundan kendi açımdan bahsedeyim. Zaten bu tabir bana ait ama olsun. Souls türüne alışacağım, alışmam lazım diyerek Mortal Shell'i bitirdikten sonra Game Pass'te Wo Long'u gördüm. Baktım Steam fiyatı çok pahalı, oyunda iyi bir oyun. Hazırda 6-7 aylık Game Pass'im varken indireyim dedim şu oyunu. İndirdim, bayağı da bir oynadım. Ardından Steam yaz indirimleri geldi. Sekiro'yu gördüm, dur lan şunu da alayım dedim. Aldım, onu da indirip bayağı bir oynadım. Sonra baktım Elden Ring var. Bir de çok yüksek zam geleceği söyleniyor. Hadi ulan sen de gel lan dedim. Bunu da indirdim, bunu da bayağı bir oynadım. Sonra dedim ki ya bu böyle olmaz. Gidip sadece Souls oyunu oynuyorum. Gittikçe bir köpekleşiyorum dedim. Arada chill takılmak lazım. Peki ne yaptım? Ben böyle durumlarda arada GTA indiririm. Bir gün otururum böyle canım sıkılır GTA falan oynarım. Zaten hepsini 100 kere bitirdiğim için arada chill takılırken iyi geliyor yani. İşte böyle bir gün oturdum bilgisayarın başına. GTA 4 girdim. Dedim ki 100 kere bitirdim zaten oyunu. Bir de 101. kere Steam'den indireyim. O kadar oynadık, 30 lirasını da verelim oyunu dedim. Ulan oyunun fizikleri aşırı iyi ama çok sıkıcı. Ya bana ne fiziklerden abi, ben oynanış istiyorum. Sonra sıkıldım, çıktım GTA 4'ten. Sonra Steam'de Assassin's Creed Origins'i gördüm. Aha bunda oynanış vardır dedim. Oyun çıktığı sene bayağı bir olumlu eleştiri almış. Puanlar, yorumlar falan da fena değil. Ben bunu oynarım dedim. Aldım, indirdim. Oğlum bu ne? Geçen size söyledim. Ben Assassin's Creed oyunlarını Revelations'tan sonra bıraktım. Ondan sonra çıkan hiçbir Assassin's Creed oyununu da oynamadım. Ama bu nedir oğlum? Tamam oyunun mekanikleri değişmiş. Öyle animasyonlar, counter ataklar falan yok da. Ulan bu oyunun vuruş hissi bok gibi bok. Abartmıyorum. Hatta böyle bok iyi geliyor. Boktan çok Çin'de kanalizasyondan çıkarılıp damıtılan ve yemekler için kullanılan kaka yağı gibi. Ulan sanki boşluğa vuruyorum. Yani şu silahla şu adama vurmam ve silahı boşluğa savurmam arasında zerre kadar fark yok. Sonra dedim ki bu oyun eski mi acaba? Hani ben başka bir şey mi indirdim falan. Böyle kafa o an bunu kabullenemiyor yani. Biraz saçmaladım aslında düşünürken. Yok abi eski de değil. Ama bu oyunun nesini sevmişler diye bir düşündüm. Kocaman bir map'i var. Bakın gerçekten çok büyük bir map'i var. Ama kocaman bir çöl. Gerçekten çöl bu arada. Hani oyun evet atmosfer olarak çöl. Bir de gerçek anlamda çöl. Bomboş yani abi map. Hiçbir şey yok. Ya yan görevlere falan baktım. Yine hepsi neredeyse birbirinin aynısı. Yemin ederim kafayı yiyecektim, kapattım oyunu. Ya 2 saati geçmesem iade edecektim. İade de edemiyorum. Sonra oturdum. Hazır Darksiders 3'e başlayacaktım. Kaç senedir serinin 3. oyunu niye beğenilmemiş merak ediyorum. Anlamadım derken dur bir dönüp 2'yi tekrar oynayayım dedim. 2'yi ben en son 2018'de oynamıştım. Ya şu anda da bir geriye dönüş olsun diye 2'yi tekrar oynayayım dedim. Çünkü bazı şeyleri hatırlamıyordum. Biri de tekrardan yakın zamanda oynadım bu arada. Yani yok abi, yine yok. Gerçekten vuruş hisleri bok gibi geliyor. İşte tam o anda Darksiders 2'deyken kafamda böyle şimşekler çakmaya başladı. Sorunun bende olduğunu anladım. Ve yeniden yokluk görmemiş oyuncu sendromuna yakalandığımı fark ettim. Yani ne yapacağım hakkında da hiçbir fikrim yok. Ne yapacağımı biliyorum da yapacak mentalim var mı onu bilmiyorum aslında. Ya bu Souls oyunları var ya, bu Souls oyunları. Bunlar böyle bağımlılık yapan, vuruş hisleri aşırı iyi olan, oynarken saatlerinizi alan, sizi köpek gibi sürükleyen, aşağılık, iğrenç Pis oyunlar bunlar. Yani ben bir iki ay önce bu seriye alışmam lazım diyen ağzımı Ulan nereden düştüm bu belaya oğlum ben ya? Nereden düştüm bu derde? Ya ben AMD 8670 mobil ekran kartıyla 480 piksel Metro 2033 oynayan, 480 ya da 720 piksel GTA 5 oynayan, aynı zamanda bağımsız yapımların köpek gibi peşine düşen bir elemandım. Ulan sana ne oluyor sen şimdi gidip Assassin's Creed Origins'e bok gibi oyun diyorsun? Götüm kalktı galiba, anlamadım. Yani tek mantıklı açıklaması bu bence. Her neyse. Bu sendromdan çıkmak zor diye bu kez tek seferde kurtulmak yerine yavaş yavaş kurtulmaya karar verdim. Bilgisayarda benim oynamak istediğim ve aklıma gelen bütün Souls oyunları yüklü. Bu sebeple hepsini gözden uzak bir yere çektim. Sonra düz bir aksiyon oyunu oynamaya karar verdim ve Control'ü bitirdim. Ya tam araya sıkıştırmalık bir oyun. Bu sorundan bu şekilde araya sıkıştırdığım oyunlarla kurtulmaya çalışacağım abi. Böyle bir karar verdim. Bakın Control iyi bir oyun bu arada. Özellikle level design'ı taş gibi bir oyun. Yetenek ağacı falan fena değil yani, gayet beğendim aslında. Keşif öğeleri desen abi o da çok çeşitli. Bunun yanında bence oyunun en önemli özelliklerinden bir tanesi de yeteneklerin büyük bir bölümünü keşife bağlı bulmamız. Yani ben oyunu bitirdiğimde hala açmadığım yetenekler vardı. Bu da şu demek oluyor. Oyun bize bu yetenekleri özgürce kullanabilmemiz için imkan sağlıyor. Yani bir yetenek alınca oyun illa size bunu kullanmak zorundasın demiyor. En azından çok büyük bir kısmı için demiyor. Kullanmamız gereken yetenekleri de hikayeye bağlı olarak bize veriyor zaten. Mesela bu konudaki en büyük hatayı yakın zamanda Arkham Knight yapmıştı. Yakın zaman dediğim çok yakın bir zaman değil ama Arkham Knight çok iyi bir oyun olabilecekken iyi bir oyun olarak kalmıştı. Bunun sebebi de oyuna ekledikleri Batmobile'di. Ulan bir yere gideceğim Batmobile istiyor. Bir görev yapacağım Batmobile istiyor. Sıçmaya gideceğim yine Batmobile istiyor. Abi s**eceğim bu Batmobile derdinizi sizin. Yani oyuna Batmobile ekledim, bari bırak ben özgürce kullanayım. Bir görev esnasında bana illa o Batmobile'i kullandırma, tilt oluyorum bir noktadan sonra. İşte Control bunu çok iyi ayarlamıştı. Oyunda yer alan yan görevlerin hikayesi de hiç fena değil. Hikayenin yanında görsel açıdan da bir şölen yaşatıyor. Özellikle Ray Tracing desteğiyle Control grafik anlamında bence gerçekten çok iyi bir oyun. Ancak şöyle bir sorun var ki ben oyunu çok hızlı oynayıp bitirmek istedim. Çünkü ben bir malım söylediğim gibi. Ya bunun asıl sebebi de sıkıldım abi. Bakın oyun sıkıcı demiyorum. Ben sıkıldım diyorum. Normal şartlarda Control benim asla sıkılmayacağım, 35-40 saat oynayacağım düz bir aksiyon oyunu. Özellikle ben Remedy'nin oyunlarını zaten seviyorum. Ama yan görevlere çok az baktım. Karakterimi çok az geliştirdim ve oyunu bitirdim. Hatta açmadığım yetenekler bile vardı. Yok abi yapamıyorum. Yani canım Souls çekiyor. Olmuyor abi. Souls oynamak istiyorum sadece. Neyse bunu geçtikten sonra bir Darksiders 2 açtım. Az önce de anlattığım gibi 3. oyuna başlamadan 2'yi bir tekrar oynayayım dedim. Sonra bir şeye dikkat ettim. Oğlum Darksiders 2 bence birden daha zevkli lan. Ben özellikle Darksiders 2'de sanat tasarımını çok seviyorum abi. Her yerden bir şey toplanmış. İşte World of Warcraft'tan toplanmış, Soul Reaver'dan toplanmış. Ortaya da güzel bir şey çıkmış. De ilk oyunu bitirdikten sonra hikaye akışını da merak ediyorsunuz. O dönem oynadığımda en azından çok etmiştim. Şimdi 3 için tabii aynı şeyi merak ediyorum. Sonra bir şeye dikkat ettim abi. Ben şu an Darksiders 1'i oynasam muhtemelen 2-3 saat sabredebilirim. Oyun gerçekten çok sıkıcı. Ki ben ilk oyunun remasterını da çok yakın zaman önce bitirmişim. Neyse biraz Darksiders 2'de vakit geçirdikten sonra yok abi yine sarmadı. Yapamıyorum yani, ısınamıyorum. Sonra sinirlendim, kalktım, dedim ki yeter be. Ne var lan bu Souls oyunlarında? Wo Long'u açtım, girdim. En son nerede kalmışım diye bir baktım. Ahan da burada kalmışım. Oğlum bu ne lan? Bir insan şunu kesmeye çalışırken neden zevk alır oğlum? Ben niye zevk alıyorum? Ben manyak falan mıyım? Psikopat mıyım? Tedavi mi olmam lazım acaba? Şuna bak. Oğlum bir de tek atıyor lan. Böyle bir şey olabilir mi? Ben de gittim Souls oyunlarının hepsini 100 kere bitirmiş olan Yiğit'i aradım. Acaba ben mi bir şey yanlış yapıyorum diye düşündüm. Alo.
Ne oldu?
Ne yapıyorsun?
Sekiro'da şurayı açtım sonunda. Inner babayı bitirdim ana koyayım.
Sen gerçekten kafayı sıyırmışsın. Gel işimiz var.
Ne işimiz var?
Wo Long'da bir boss var ya. Onun çocuğu, onu keseceğiz.
Saçlı pezevenk falan neydi ismi? Aoe.
Aynen o şey 30 yıldır duş almayan adam ilk defa duş alıyor videosundaki adam gibi aynı ona benziyor. Aga tek atıyor tek. Meğersem bir şey yanlış yapmıyormuşum. Yani boss'u kesmesi zormuş. Ama 1000 kere denedikten sonra kesmeyi başardım ve verdiğim tepki tam olarak bu oldu. Hadi.
Gidiyor.
<laughs> Amına kodumun çocuğu. Bir şey söyleyeyim, masa kırıldı galiba Yiğit, bir dakika. Yani şurada yaşadığım hazzı kimseye anlatamam. Oğlum başardım lan. Artık bunu CV'me yazabilirim, iş görüşmelerimde anlatabilirim, akademik hayatımda makalelerime konu olabilir. Evet abi işte Souls oyunları bu yüzden zevkli aslında. Çünkü başka single player oyunlarda rekabet bu kadar had safhada değil. Gerçekten değil. Yani Souls oyunlarında gidip salak moblara ölüyorum. Mobların şak konusu oluyorum. Sonra diyorum ki gerçekten bulup geliyorum ve tek atıyorum.
Bulacağım geleceğim ananızı siktireceğim.
Ama Assassin's Creed oynadığımda düşmandan 55. düz vuruşu yedikten sonra hala ayakta durabiliyorum. Bir tane vurunca da zaten yamultuyorum hepsini. Ya vuruş hissi desen o da yok. Belki Odyssey'de vardır. Odyssey'i oynayacağım bilmiyorum. Bakın mesela 20. denemeden sonra burada Genichiro'yu kesiyorum.
Hadi az kaldı.
Tabi burada biraz daha az reaksiyon vermişim. Çünkü bana göre Wo Long'daki karga surat daha zordu. Ulan From Software, Allah sizin belanızı vermesin. Nasıl bu kadar iyi bir oyun yapmışsınız oğlum ya? Şakasız Combat'ı bugüne kadar oynadığım en keyifli oyun Sekiro'dur bence. Bir de oyuna çok zor diyorlar. Enis Kirazoğlu falan inceleme videosunda niye kolay mod yok diye söylenmiş mesela. Şu an izledim. Tunca Arslan da bu ayyaşta takıldığını söylemiş. Valla ben bu bossların hepsini bir kere ölmeden kestim. Yalan olmasın. Gerçi Yiğit de arkada koçluk yaptı sağ olsun. Kendisi bütün Souls oyunlarını 5000 kere falan bitirdiği için taktikleri işe yarıyor. Valla bu çocuğun From Software'de level design'a falan bakması lazım da. Neyse işte. Ben de yetenekliyim bu arada hani. Bir kere ölmeden bitirmek herkesin ilk oynayışında yapabileceği bir şey değil bence. O sırada benim yetenek.
Atla oraya. Burada düşme sakın da. Devam et. İn aşağı. Aşağı aşağı. <gasps> Geri çık şimdi bütün yol kodumun salağa. Düşme dedim ben sana. Zıpla oraya.
Oradan oraya değil bak. Burayla alakan yok senin. Burada hiçbir şey yok ama.
Oğlum bir şey söyleyeyim ben yine.
Ya nasıl başarıyor adam? Koyayım, nasıl başarıyorsun ya?
<laughs>
Nasıl başarabiliyor da? Ne koyacağım şimdi, nasıl? Sonra da başarıyor adam ya. Ya gitsene.
Nasıl seni de sikerim? Ulan şu oyunun yapımına Elden Ring'in DLC'si diye başlayıp sonradan ayrı bir oyuna dönüştürüp nasıl yılın oyunu ödülünü almayı başardınız oğlum siz? Nasıl öylesine dönüştürülmüş bir oyunda bana göre tarihin en iyi kombat hissini veren bir oyun yapmayı başardınız? Anlatın abi, nasıl yaptınız bunu, nasıl? Yani sizin yüzünüzden çıkamıyorum oğlum bu beladan, ruhumu emiyorsunuz. Artık Souls oynamak istemiyorum. Keşke şu 2 aylık Souls kafası hafızamda silinse de şu oyunlara hiç bakmasam bir daha. Geçmişe dönsem derdim ki Kinay sakın sakın girme bak, yapma o hata yapma, alma bu oyunları, girme sakın. Git Assassin's Creed falan oyna, ne bileyim Marvel Spider-Man falan oyna. Zelda'nın çakmasını falan, bunlar oyna yani, oynama abi Souls oyunu derdim. Bir de korkuturdum, çok zorlanacağım, kafayı yiyeceğim falan. Zorlanmıyorum da, yalan olmasın. Ya zorlanıyorum ama güzel bir zorlanma, hani anlatamıyorum biliyor musun? Çok sinir bozucu bir şey. Şimdi bazı arkadaşlar çıkıp diyor ki madem zor oyuna alıştın git o zaman God of War'u veya Marvel Spider-Man'i falan en zor modda oyna. Ben bu oyunları en zor modda oynayıp bitirdim zaten. Mesela Miles Morales'i Ultimate zorlukta, üstelik New Game Plus modunu açmadan sıfırdan bitirdim. Ama burada genel olarak karıştırılan bir durum var. Zorluk ve bozukluk aynı şeymiş gibi algılanıyor ama maalesef değil. Yani ben bu oyunları en zor modda oynadığım zaman bunlar zor olmuyor, bozuk oluyor. Yani bir nevi challenge'a dönüşüyor. Ve bence bu keyifli bir şey değil. Souls oyunları bunlara göre bence daha kolay. Evet, belli bir noktaya kadar gelmek zor. Bosslar zor ama hepsinin bir alışma mantığı ve taktiği var. Bakın mesela Sekiro'da Roberto boss'u size konuşarak taktik veriyor. Anlıyorsunuz ki onu aşağı düşürmeniz gerek. Ve yine Sekiro'da, bunu da Yiğit söylemişti bu arada. Bu gardiyan goril veya maymun artık ne derseniz, ilk fazında ateş atıp çatapat patlatmanız gerekiyor. İkinci fazında ise doğru anda deflect atıp mızrak saplamanız gerekiyor. Bunları yapması zor ama dediğim gibi alışabiliyorsunuz ve bir mantığı var. Oysa ben söylediğiniz oyunları en zor modda oynadığımda zaten ağzıma bir tane vurduklarında hemen ölüyorum. Yani koskoca Spider-Man'im, New York'u 50 kere süper kötülerden kurtarmışım. Bizim götü boklu Bağcılar hırsızı ağzıma tokat atınca ölüyorum. Ya da Kratos'um 50 tane tanrı kesmişim. Bir tane ağaç kafalı yüzüme vurunca Allah'ıma kavuşuyorum. Bu yani. Bu bozukluktur, bu başka bir şey değil. Bu bakımdan karşılaştırma yapmak bana göre saçma. İşte arkadaşlar, bu yüzden Souls serisine bağımlı oldum. Ve ne yapacağım hakkında zerre kadar bir fikrim yok. Şimdilerde ise mal gibi Lies of P'yi bekliyorum. Elden Ring'i fulllemeye falan çalışacağım mesela. Ya da önce Sekiro'yu fullleyeceğim. Ya da bilmiyorum, Wo Long'u da oynayabilirim. Bence benim tedavi olmam lazım. Ne yapacağım hakkında hiçbir fikrim yok. Aranızda bu durumu veya sendromu yaşayan varsa lütfen bildirin. Yorumlarda yazın. Çünkü bu gerçekten sinir bozucu bir durum. Bu oyunların Allah belasını vermesin. Öpüyorum sizi.
Hadi lan köle. Beni güzel bir yere götür.
Ne diyorsun lan? Abi burada mağara var.
Nerede? Ha, açtım orayı da girmedim ya.
Hemen önümde. He, gir. Güzel mağara ya. İyi loot var.
Boss'u güçlü mü?
Yok öyle güçlü değil.
Eminsin değil mi?
Evet abi çok eminim ben. Sen rahat ol.
Tamam.
Hadi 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 götün yiyorsa geç burayı.
Ben Allah belanı vermesin. Ben sana ne yaptım ki?
Aynen.
Senin Allah belanı vermesin.